Arkadaşlar ne haber? Ne haber? Dur sana kılıçla mı vurayım, elimle mi vurayım?
İyisin. Hiçbir şeyle.
Elmayla mı vurayım, kılıçla mı?
Git.
Elmayla vuracağım. Ay!
Oh bana da değilsin. Ben de vuramadım ama olsun.
Kaç kaç kaç.
İnek öldüreceğim.
Ne?
Ana küçücük koyucuk var, onu öldüreyim.
Ben oradaki iki kişiyi de öldürdüm ha.
Merhaba, ne yapıyorsun kardeş? Öleceğim biliyorsun değil mi birazdan?
Bir şey diyeceğim bizim.
Gel bir gel gel ya.
Aa, buraya şey.
Kaçmana gerek yok.
Ya benim taş kazmam şey olacak, bitecek.
Hiçbir şey vermedi.
Buldum Yağmur bizim şeyi, gel.
Ha geliyorum dur.
Şundan. Ama yatmayalım, ne olacak değil mi?
Ben inek öldüreyim. Ha et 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 mis gibi. Et aldım.
Ben elma yiyeceğim. Aç değilim ben. Oo, çok az canım var. Dur, benim çok az canım var.
Biz neden işte açıkmıyoruz?
Acıkmıyoruz çünkü çok fazla koşturmadık. Hep yattık.
Ya ben <laughs> de bile koşturuyorum ama.
Ben şu anda buldum TP'len. TP'len sen.
Tamam geliyorum.
Da. Orada görüyorum seni aslında şu anda. İsmime doğru gel. Bak sakın beni TP'leme.
<laughs> Geldim.
Aa, hoş geldin, hadi gidelim.
Ha bulmuşsun cidden.
Bir şey diyeceğim. Benim sadece iki tane kalbim kaldı. Sakın bana vurma, tamam mı?
Benim
Bir tanesi yarım kalp hatta.
normalde aa köylü buldum.
Aa. Ne? Buraya mı girmiş? <laughs> Gerçekten. Ne yapıyorsun ya sen? Dur dur dur. Bakayım ticaret yapıyor mu?
Ne yap?
Dur.
Değişim peşin.
Eyvah. Düştüm. Dur. Vurma vurma, öldürme öldürme.
<laughs> Öldürmüyorum ya.
Ticaret. Ticaret yapmıyor mu? Yapmıyor mu? Yapmıyor.
Şimdi biz nereye gideceğiz?
Ya bu köylüyü öldürebilirsin Yağmur. Ticaret yapmıyormuş.
Dur getir öldüreyim.
Şimdi biz farklı yoldan gidelim.
Sen neye öldürdün?
Ben inek öldürmüştüm.
Ben bir tane inek öldürdüm. Ben level kaçtayım acaba? Nereden öğreniyoruz?
Ben şuradan gideceğim.
Ha nereden? Level kaç oğlum nereden?
Şuradan şuradan.
Tamam birdeymişim.
Ben 8'deyim çünkü çok kişi öldürdüm.
Evet çok kişi öldürdüm.
Çok şey kastım.
Ama zaten öldürmek normal. Sen nereye gittin ya?
Benim bir canım var. Yarım da değil bak bir. Bakar mısın?
Abo sen oraya nasıl geldin? Ben orayı kaybettim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha buradaymış.
TP'lenir misin? Ben senin aşağı inip benim sana TP'lenmem lazım. Ben eğer atlarsam öleceğim.
Tamam.
Hatta şuraya doğru atlarsam. Oh.
<laughs>
Ben de oyun dondu. Ha,
Ben seni getirdim buraya. Sen beni TP'ledin ya.
ha. Şimdi ne yapacağım?
<laughs> Sen nerede?
<laughs> Ne yaptın sen?
Buraya getirdim seni.
Ya.
Neredeyiz biz?
Sen yanlış yere gelmişsin. Çok yanlış yere gelmişsin.
Acaba <laughs> gerçekten mi? Ne bileyim ben nerede olduğunu ya. Yolu kaybetmek istiyorum.
Şu taraftan gidecektin.
Yolu kaybetmek dostum.
Bak sen köylü bile biliyorsun.
Aa, öleceğim ben.
Aman ölüyorum. Ben neden haberi atmıyorum?
Ay ben çok çabuk öleceğim Yağmur. Benim bir şeyler yapmam lazım. Aç da değilim, hayır. Acıksam.
Ya gerçekten aç değiliz ya. Açık açık aman. Ondan yapalım.
Ekmek can dolduruyor. <gasps> Ay, ay boşluğa düştüm zannettim. Haydi bismillah.
Ya burada örümcek var.
Örümceği ben öldürmüştüm. Nereye gelmiş? Hayır, hayır, hayır. Orada demir gördüm.
Merhaba.
Bir saniye, orada geri demir gördüm.
Merhaba.
Demir gördüm. Çıkıp onu almam lazım. Bir sürü demir.
Aman şey ateşte ölüyor kendi.
Sana bu yüzden işte kılıç yaptım. <laughs> Koruyabilirsin diye kendini. Mantıklı mı?
Evet.
Benim oyunuma bir şeyler oldu.
Neden şu an redstone şeyi alıyorum? Ya ben buradan buraya atlamayı deniyordum, olmuyordu.
Al, alabilirsin. Aa, ol deneme bence.
Bir tane var. Bana maden getirin.
Götüremeyiz.
Elle yapılmaz tabii bu işler.
Ay. Yavaş yavaş gideceğim.
Ama kömür kes.
Arkadaşlar şeyim çok az. Senin bir şey diyeceğim. Tahtam. Eyvah. <laughs> Yağmur birazcık çekil de şey koyayım. Yoksa sana vururum da sonra kıyamet kopar.
<laughs> Kıyamet.
Bak şurada bir tane, 2-3 tane demir mi var? Bir saniye ben.
Onları alamayız ki. Şuradan sen suya götür bizi. Sudan nasıl çıkacağız? Ya hiç elmas yok mu bu koskoca mağarada?
Gerçekten hiç elmas yok mu ya?
Elmas bir tane bulamadık. Ama elması kesecek şeyimiz altın bulamadım. Konuşamadım. Altın bulamadım.
Hayır demir demir. <laughs> Elması kesmek için demir gerek.
Demirle de hayır. Demir, şey diyorum. Altını geç de. Yanlış dedim ben. Elması geç de altını bulamadık. Onu bile yani. Oradan da oraya.
Altın iyi değil be.
Yok altın zaten çok beceriksiz.
Eyvah. Niye vurdun bana? Niye vurdun bana? <laughs> Ya.
Ya bu ne böyle ya?
Ay şu köylüyü de ben dışarı etip itip duruyorum arkadaşlar. Biz baksana suda uyuyor köylü. <laughs>
Hadi sen git, ben TP atarım.
Evet. O en azından bir şey diyeceğim canım. Aa takas yapıyor, dur dur dur. Belki güzel şeyler takaslıyordur bizim elimizden olan.
Biz ev yapamadık daha ya.
Ya köylüyü uyandırıyor bunu.
Merhaba canım, seni öldüremem çünkü sen beni öldürürsün. <laughs> Yani.
Suda yatıyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Aa, ne buldum öyle?
Mod falan filan da değil. Acaba gerçekten mod olabilir mi?
Modlu oyun oynamıyorduk ki biz.
Evet, modlu oynamıyorduk.
Suda yatıyor mu sizinki de? Burada köylü var mı? Köylüyü öldüreceğim, köylüyü.
Goleme sakın vurma.
Yok karanlık.
Gördün ne olduğunu Yağmur.
Yataktan çık. Evet. Yanlışlıkla vurdu. Ya benim yüzümü kapatamazsın sen kapıyı, tamam mı? Anlıyor musun? Aha takas yapılıyormuş.
Bir şey diyeceğim. Ben kendime ev yapacağım.
Evet düşünüyorum, kendime ev yapacağım.
Help me, help me, yardım edin bana.
Ne oluyor? Goleme vurma, goleme.
Bana da birlikte ev yapalım. Ama sen gerizekalı.
Evet birlikte. Ah, hayır.
<laughs>
Ah! Yağmur bak, ona vuracağım şimdi. Kılıcım az kalmadı benim.
Benim kılıcım çok fazla.
Aa, bu ne kadar çok uçuruyor be.
<laughs> Ben şeye gideceğim. Ben hayvan öldürmeye gidiyorum.
Tamam.
Hayvan var mısın?
Bir şey diyeceğim.
Aa, burada eti hep ben alıyorum eti.
Nasıl bir ev yapalım? Büyük, büyük bir ev. Aman yaşayalım yeter.
Aman aman ne oluyor bana eti?
Tahtadan yapmayalım. Taştan yapalım mı?
Tamam, taş bulmak daha kolay.
Aynen taştan yapacağız. Aslında tahta daha kolay da.
Aslında <laughs> evet ama tahta yanar yanar.
Tahta yanabilir.
Taş ne yapar? Ama bana kim vuruyor?
Ben şimdi bunu ya.
Aman oklu amca vuruyor.
<laughs> Okçu okçu.
<laughs> Oklu amca. <laughs> Oklu amcayı bırak beni.
Benim aslında bir sürü taş. Ah ah Yağmur. Ah!
Acaba şu an nasıl görünüyorum?
Ne yapıyorsun ya?
İzimi kaybettirmem lazım.
Ben de sen vuruyorsun zannettim of.
<laughs> Ben de biliyor musun öyle?
<laughs> Oklu amca vuruyormuş Yağmur.
Şimdi ben
Ne yapıyorsun? Evet ne dinliyorsun?
sana karşıma.
O zaman biz bayağı bir taş toplayıp gelelim.
Evet. Şimdi ben reset çekeceğim.
İyi misin? Creeper patladı.
Kötüyüm.
Ah.
Reset çekeceğim.
Öldün öldün. Ne yapıyorsun? Öldün hala. Bir şeyler yap.
Aa, ölmüş müyüm ben?
Öldün öldün. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi birkaç tane topladım. Yağmur da toplamış.
Evet, ben de topladım.
Şimdi <laughs> ev olarak evimizi nereye yapacağız? Demir de topla.
Bence köyün yakınlarına pek yapmayalım.
Bence de şuraya ama evet şuraya yapalım mı?
Ama yatak almamız lazım köylüden.
Ama bu sefer köylüler giriyor.
Tamam.
Gel birazcık uzaklara gidelim.
Evet, köylüler çok gıcıklar.
Bir saniye bir şey. Bir de bu arada arkadaşlar ben kazmamı da değiştirdim. Şöyle şuradan bakalım. Bir alacağımız bir şey var mı? Köylülerin oraya da bakalım bir. Köyden alacağımız bir şey var mı? Ona bir bakalım ya.
Şey alacağız, yatak alacağız işte ya.
Çünkü bu arada arkadaşlar ben kömür yaptım. Sonra odun topladım.
Burada bir tane şey var ama bunu işimize yarar mı ki?
Kapıyı alayım mı kapı?
Al al ya, kapı nereden bulalım? Buluruz ama çok kolay ama olsun.
Yani yapmak 2 saatimi alır benim.
Nasıl kapıları? Güzel mi?
Kapıları böyle bak.
Tamam, güzelmiş. Merhaba.
Başka ne alabiliriz? Cam alalım diyeceğim de camlar da gelmiyor bize.
Gelmiyor, gelmiyor ya.
Camlar sıkıntı işte.
Oo, şöyle bir şey.
Sandık alalım mı? Burada bak sandık var.
Dur ben bir şey alırım.
Sandık alıyorum ben.
Merhaba diyorsunuz ya.
Hepsi konuşuyor.
<laughs> İki tane şimdilik ama kırmızı yatak yapmak istiyorum ben.
Aa, çit aldım.
Ha, iyi, tarla yaparız.
Bunlarla masa yaparız.
Çit al, çit.
<laughs> Tamam, ben çit alayım.
Çitler al.
Şuradaki çitleri. Ben de yalnız evlerin önündeki çitleri alıyorum.
Çünkü çitlerle tarlamızı falan filan şey yapabiliriz. Hayvanlarımızı şey yapabiliriz, kapatabiliriz. Şimdi ben bundan alsam ne olur? Alamaz mıyım? Ya toprakmış bu ya.
<laughs>
Şimdi ben bir tane golemden uzaklaşıyorum. <laughs> Çünkü
Şey yani videonun başında biraz kötü olaylar yaşandı.
<laughs> evet, Yağmur. Ben de bir şeyler <laughs> yaşadı golemle.
<laughs> 6 tane aldım.
Bir şey diyeceğim, sende crafting table var mı?
Var.
Dur hatta ben de yapayım ya. Bir sürü crafting table olsun.
Yok, yapımı çok kolay oluyor zaten. Bir odun kırıyorsun, onu şeye dönüştürüyorsun, tahtaya dönüştürüyorsun, tahtaya da şey yapıyorsun.
Tahta bir sürü şey varmış. Şöyle şunun yerine koyayım. Bu arada niye acıkmıyoruz?
Takas yapmayacağım ben seninle.
Sinir kaptım, acıkmadım.
Ben seninle takas makas yapmam.
Takaslara bir baksana.
Yok, ben onu en son yiyorum.
Takaslardan belki böyle taştan falan filan isteyenler vardır. Böyle güzel şeyler verenler var.
Ben artık takas yapmıyorum. Bıkmış herhalde. Yalnız ben her yere çit koymayayım şöyle.
Bir şey diyeceğim. Yakacak bir şey var mı sende? Yakabileceğimiz.
Ya ne vuruyorsun golem bana ya?
Şöyle. <laughs> Golemle hala sorunlar yaşıyoruz ya. Şimdi ben takas yapacağım şurada köylüyle bir.
Aa, suya niye soktun beni? Yalnız biz hiç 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 çıkmıyoruz. Ben uyumayacağım video çek.
Ben takas yaptırmıyorum. Ben de takas yapmıyor bunlar.
Ben şimdi ne toplayayım? Ev yapmaya başlasak mı?
Sen bir şey soracağım.
Sor.
Evimizi şeyle mi yapsak? Yok.
Neyle? Aman kaldım.
Taşı düzleştirip mi yapsak pişirip de? Sen odun topla, odun.
Odun.
Evet, çünkü pişirmemiz gerekiyor. Ben ne yapacaktım? Ben takaslara bakacaktım.
Burada ağaç var bir şey. Ağaçlar biraz uçacak ama.
Ah, takas yapılıyor. Bakayım takaslarına bunun. Aa, buğdaya zümrüt veriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Neden alamıyorum şunları? Almış.
Almışsın. Buğdaya zümrüt veriyor bak. Dur sana balta atayım istersen, baltayla yap.
Şey vereyim ben sana. Şunu vereyim. Buğday yapar şunu.
Dur buğday toplayayım ben.
Yok bende sandık kalmamış.
Zümrüt alırız.
Aa.
Sonra geri ekmeyeceğim bilerek.
Golem seni sevmiyor.
<laughs> Niye sevmiyorsun golemi?
Beni 13 kişi. Ya suyun altındaki yosunlar hareket ediyor ama suyun üstündekiler hareket etmiyor. Ama suyun üstündeki ne dedim? Aa, neredesin?
Ben şu anda tarlayı tekrardan ekiyorum. Bana köylüler kızmasın diye. Sonra tekrar tekrar alırım.
Köylü. Ben şu havuçları alan bendim değil mi?
Şöyle şunları tohum koy. Ha, tohum koydum, tamam, tohum koydum, iyi.
Bu ne geziyor bende?
İyi, bunlar gübreleyici aldım.
Ha bu ne geziyor? Bunu bana niye attın?
O ne? Buğday, sen almışsın onu. Şimdi o köylümüz nerede o köylü? İnşallah düşmemiştir.
Gıt gıt gıdak öldüreceğim.
Niye? Gıt gıt gıdakların senden.
Canım
Ne şeyi vardı?
bir tek de ölüyorlar zaten ama.
Aa, 20 tane istiyormuş bu da buğdayı ya.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha? Sen nereye gidiyorsun? Tamam yakaladım. Ne aldım ben?
Bir saniye ben bir sabah yapayım.
Bana bir şey ver.
Şimdi buradaki buğdayları da toplayacağım. Şuradaki köylü takas yapıyor mu? Aa, bu da yapıyor. Bu ne yapıyor? Bu da 20'ye yapıyor. Bu da aynı.
Ben şey yatak alalım köylülerden. Köylülerden işte köylü demişim. Neyse.
Şurada zıpladım biraz ama olsun. Köylüler.
Et kalsın mı?
Bu tarlayı et bir düşüneyim.
Ay üstüne basarak mı öldürdüm?
Tarlalara geri ekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bize tohum lazım olur.
Neredesin?
Ben birazcık şey arıyorum.
Bir karar aldım. Çok kötü bir karar aldım. Ne biliyor musunuz?
Ne aldın? Ne yaptın?
Şuradaki kediyi öldürmek.
Abi ya hayır. Kedi sahip aslında köpek sahiplenebilir çünkü bir mesela bir zombi falan filan bize saldırdığında biz o kişi zombiye falan filan vurduğumuzda köpeğimiz bize ışınlanıp onu şey yapıyor, öldürüyor.
Yapma. Öl ama öl artık.
Niye öldürüyorsun?
Öldü. Bana ip verdi.
Aferin. Ne verdi?
İp.
Kedi nasıl ip veriyor? Arkadaşlar bunu yorumlara yazın, yorumlara açık olursa.
Vallahi ip verdi.
İp yemiş.
Demek ki ip yemiş yani.
Birisi bu tarlayı sen ne veriyor?
Burada bir tane evin içine girmiş şey görmüş.
Sen havuç veriyorsun. Havuça veriyorsun, iyi. Sen bir çekilir misin?
Benim avucum vardı ama bir aralar.
Ama işte sonra öldü mü havuçun?
3 tane beyaz yün verdi ya.
Koyun mu?
<laughs>
Tekrar kaz. Yatak yapılıyor 3 tane yünle.
Cidden mi?
Cidden.
Yeni öğrendim. Aa buraya ip koymuşsun.
Kırmızı yatak ya da
İple ne yapacağız biz?
iple. Onu ben de bilmiyorum. İpi yine de al ya, bir işimize yarar.
Ya daha şey bulamadık ya. Onun adı neydi?
Ne? Bir tane köylü de havuç istiyor.
Ölüm döndük.
<laughs> Şimdi bende 37 tane buğday var.
Ha, bana ver. Ay yine buraya geldim.
Buğday <laughs> bulabilir misin bana?
Buğday nereden bulayım ben şimdi?
Çünkü bize zümrüt verecek. Zümrütle de bazı köylüler.
Saman var mı saman?
Bir saniye, benim şurada bir demirlerim vardı.
Bir tane buğday olsa olmuyor mu?
Yok, 20 tane oluyor. 37 tane var. Benim 2 tane zümrüt almam gerekiyor. Yani ben öyle düşünüyorum.
Sen orada dur, ben şuradaki samanları alayım sana vereyim.
Ben bunu kaç tane demir yapmış?
Ya suyun üstüne mi koydun samanları ya?
Bu bir saniye, ben bir şey buldum. Bak şurada neredesin? Bana tepelen. Dur seni buraya tepe.
Dur ben saman kırıyorum.
Ağaç kırdığında orada bir tane şey var. Onu şey yap, tamam mı? Aa evet, samandan buğday oluyor mu?
Yok olmuyor. Samandan buğday oluyor. Bu yüzden kırıyorum.
Ha. <laughs> Ya ben de gerçekten olmuyor zannettim. Ölüyorum. Ölüyorum ya. Boğuluyorum.
Yanında mısın sen şu an?
Evet, yanındayım. Ne haber?
Gördüm.
Of ya, sinirim bozuldu. Çıkamıyorum.
Bunlar topraktan daha hızlı kesiliyor.
Ha. Bence ikisi de aynı kesiliyor.
Bilmiyorum.
Bir tanesi suya düştü. Ama bunlar bana şey geliyor.
Ne?
Buğday olarak gelmiyor.
Bekle bak sana yok buğdayın kendini çevireceğim buğdaya. Gel şurada sana vereyim yoksa suya düşer.
Dur. Aa buldum.
O ne?
O bir stek yaptım ha.
Ay şu kedinin güzelliğine bak. Şu kedinin güzelliğine bak.
Kim? Seninkinden? Ha tamam. O kediyi ben beyaz kedileri daha çok seviyorum.
Ben o renkte
<clears throat> Ay.
bizim şeyimiz zaten ilk kedimiz. Neyse.
Dumana mı?
Yok yok bizim ilk kedimiz rengarenkti.
Ha.
Neyse devam edelim.
Neredesin?
Sana vereceğim sana.
Gel gel, hemen ver, hemen ver. Şuradan bir tane köylü gitmeden.
Attım. Önümde.
Ha, balya mı attın, saman balyası?
Evet.
Elindekileri niye atmıyorsun?
Aa bu da mı vardı?
Olsun, onları atmana gerek yok. Bir stek, bayağı bir çok fazla stek oldu.
Tamam.
Oo! Yağmur.
Heh.
3 stek.
<laughs>
<laughs> Bir de 52 tane var.
Yüksek mi?
<laughs> Neredesiniz? Zümrüt, zümrüt.
<laughs>
Zümrüt için geliyorum.
Zümrüt ne yapacağız Zümrüt'le? Selam, ne yapıyorsun? Aa bunun içinde ne var?
Zümrüt'le köylüler bir şeyler satıyor.
Ya biraz kızacaksınız abicim ama yapacağım yani.
Sen takas yapıyordun az önce.
Nasıl kızdın mı şimdi? Ha kızdın mı? Canım. Aa uçuyorum ne güzel. <laughs> Göklerde.
Bir sürü zümrüt. Bir sürü zümrüt alıyorum.
Kaç tane zümrüt aldın?
Bir tanesinden 3 tane.
Zümrüt. Ne yapıyorsunuz? Buyurun.
Bir sürü. Arkadaşlar bir sürü şeyim oldu.
Ama.
Aa!
O köylüydü. <laughs> Neyse bir tane daha var Yağmur en azından ya. Yağmur var ya, eğer o köylü bu köylü de olmasaydı. Bu köylü de <laughs> olmasaydı ne yapacaktık biz biliyor musun?
Ne bileyim ben ya.
Dur şurayı kapatacağım ama.
Sana bir takas yap. Ya uçmayın beyefendi ya. Bir kere de uçmayın.
Bir saniye, ben bununla nasıl takas yapacağım?
Ben sizinle takas yapmak istiyorum ama bana küstünüz gibi duruyor.
Şuna takas yapabiliyor musun?
Ay aşağı.
Yağmur şuna takas yapabiliyor mu? Goleme mi vurdun?
Yok yok, bir tane köylüye vurdum. Ama golem beni öldürdü.
Oh.
Ya kölem demiştim sana.
Köylülere golemin yanında vurma.
Sana başlayacağım. Yatak yaptım.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Yatak yaptım. Yatak.
Aferin.
Tabii bir yatak kırarak yaptım ama olsun.
Bir şey diyeceğim. Bir tane köylü var da burada. Onunla takas yapmam gerekiyor. Bana yardım eder misin? Burada bir tane köylü var. Onunla da takas yapamıyorum.
Ama.
Galiba senin öldürdüğün köylüyle yapılıyordu galiba sadece. Bir sürü buğdayımız oldu şimdi senin sayende.
<laughs> Ya ne bileyim ben ya, dokundum.
Şunda ne yapılıyor?
Bu ne yapıyor? Bu takas yapıyor mu?
Bu patates veriyormuş.
Yapıyor.
Neyse bir sürü ekmeğimiz oldu.
Ben bunu nasıl yapayım Allah aşkına ya?
Boş ver. Boş ver, bir sürü ekmeğimiz oldu.
Güzel ekmek ye. Hiç acıkmadığımızı biliyor muydun?
Golemi öldürelim mi? Ama o şey de ya, golemi öldüremeyiz.
Golem öldürmek çok zor.
Golem.
Birimiz üstten vursun, birimiz alttan vursun.
Olabilir aslında ama yani zor olur. Bir şey diyeceğim, bu da 19 dakika oluyor.
Öldürelim mi? <laughs>
<laughs> Diğer bölüm 20 dakika falan da.
Evet, 22 dakika.
Aman uzun sürsün. Ben bir yerleri keser falan filan yaparım.
Ay bir kedi daha buldum, ondan mı?
<gasps> Golemden az, kaç kaç kaç.
Golem ne yaptı? Golem neden beni öldürüyor bu gördüğünde?
<laughs> Bu bölümde sen Yağmur yani nasıl diyeyim?
Ne?
Bitiyorsun ya golem yürüsün.
Yatağımı kırdığım için ne olduğunu görüyor musun?
Ha?
Yatağımı kırdığım için.
Hangi yatak?
Yattığım yatak.
Aferin.
Nasıl ışınlanıyorum sana.
Şimdi ben burada bunları çevirsem. Bayağı bir şöyle. Oo mis mis mis. 3 tane zümrütüm var. <laughs> Yağmur sayesinde daha fazla olacaktı da. Ay. Ne? Evet.
Köyü tekrar buluruz şimdi.
Beni öldür. Öldür beni.
<laughs> Hayır.
Öldür ama ben oraya ışınlanacağım ya. Bu sayede seni de götürebilirim. Anladın mı?
Dur getir öldüreyim. Gel git.
Elle mi öldürüyorsun?
Dur.
Ya suda boğulayım tam daha iyi. <laughs> Ah kılıç. Evet daha. Bir daha.
Vuramıyorsun.
Son bir kere daha vurman lazım. Heh, öldüm.
<laughs> Kılıç bu.
Şimdi seni ışınlarım.
Keşke eşyalarını burada bıraksaydın, hepsini tek tek alırdım.
<laughs> 2-3 tane zümrütüm var ya bir de.
<laughs> Hadi beni ışınla.
Işınladım. Şimdi.
Ay akşam mı olmuş?
Anne akşamı.
Bura yanmış mı? Ha yanmamış tamam.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Ne bileyim ya. Şey bulmamız lazım.
Yağmur eğer o yaptığın köylü.
Oksijen miydi? Neydi onun adı? He?
Efendim?
Neydi onun adı? Merhaba, takas yapabilir miyiz?
Köylü ne yapıyor?
Ya takas dedik ya, sen de gidiyorsun kaç oraya.
Oo buldum Yağmur. Bak sakın ha bu köylüyü öldürme, tamam mı?
<laughs> Ya ne bileyim ben ya öldürüleceğini. <laughs> Ay sen de güzel bir pisi. Git ya sen, sana mı dedik sana?
Yağmur.
Sana mı dedik sana?
Var ya. O köylüye vurdu. <laughs> O köylüye vurdun ama tam tüm dur.
Ev yapalım mı?
Dur. Kimse öldürme. Hiçbir köylüyü öldürme, tamam mı? Son bir stek daha şeyim var.
Şey ama şu sarı kedi çok güzel.
<laughs> Ay golem niye sevmiyor?
Tekrardan merhaba mı desek? Aa bak.
Bir sürü zümrüt. Bir sürü, bir sürü zümrütümüz oldu. Ne düşünüyorsun?
Güzel yani. Zengin olduk.
Zenginlik. Daha hiç maden yapmadan zengin olduk.
<laughs> Evet. Biz sanırım bu oyunu 5 yılda bitireceğiz.
Galiba.
Oyun bitmesine imkanı nasıl yapıyorlar? Aa mağara buldum. Aa orası bizim hep girdiğimiz mağaraymış.
Aa, biz... Sen bir mağaraya girip birazcık maden kazsana ya. Çok güzel olur çünkü.
Bir mağara arıyorum.
Bayağı bir demirimiz, elmasımız falan filan bulursam ben ışınlanırım. Şimdi çünkü ben demir şey yapacağım.
Burası senin bulduğun yerde. Burası güzel bir yer.
Aa!
<laughs>
<laughs> Evet, orada bir sürü örümcek ağı var, doğru.
Mağara buldum.
Yağmur, bizim altın demir külçelerimizi sen mi aldın?
Aa, aa. Ne demir külçe?
<laughs> Onu bir getirsene, demirden şey yapalım.
<laughs> Gittim artık ben buradan şey almaya gidiyorum. Aa creeper!
Patladın mı? Kaç canın kaldı? Canın kaldı. Neredesin?
Bir sürü şey aldım biliyor musun şu an? Ve her şeyi sattım diye.
Dur, sana ışınlanıyorum.
Burada şey var mı?
Ne?
Ne köyüydü onun adı? Çöl koyu.
Ne köyü? O ne?
Çöl koyu. Ama koyu köyü. Aman işte onda.
Demir bulmam. Ben birazcık buradan altlara doğru kazacağım.
Oo, bak yine sen gel 3. leveldeyim. Sen de öldüreyim.
Kendi altımı kazıyorum. Çok tehlikeli.
Şunu öldürmek daha mantıklı olurdu.
Kendi altımı kazıyorum.
Ya şunları da at gitsin ya.
Ölürsem çok kötü olacak.
Çocuklarımız etlerimiz yok zaten. Ne oldu?
Bir tane maden buldum.
Ne o zaman öyle.
Bu tür maden. Ama bu işimize yaramayacak bir. Uf, hep aynı maden.
Demir yok mu demir? Ay, niye <laughs> geliyorsun? Evet, kaldık burada.
Abo.
Öldürmem gerekiyordu.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Şöyle bir şey var ki. Yani şimdi şöyle diyeceğim, burada bir meşale buldum. Şey ya, orada oraya kazdığımızda güzel bir yere çıkıyoruz, gördüm ben. Aşağı doğru inelim.
Bir şey söyleyeceğim. Yağmur. <laughs> Bedrock buldum. La la la, öldüm. Yağmur. Bir şey söyleyeceğim. Ben orayı tekrardan nasıl bulacağım? İnanmıyorum. Senin bulduğun taraf neredeydi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, biz bu bölüm ev yapamayacağız.
Creeper! Yatak!
Creeper gelir. Öldün mü?
Ölmüyorum, ölmedim. Şu şey görmek istemiyorum.
Aa, Enderman var. Enderman buldum. Öldürebilirsen.
Nerede Enderman?
Enderman.
Hani?
Enderman gördüm.
Ya bir şeye gidemedik ya.
Nerede?
Aa, burayı sen mi kapattın?
Evet, oraya düşürdü, düşerdi. Bari burada iki tane zombi var. Orada yatan.
Ya ev yapabileceğimiz 33 tane şeyimiz var. Evin dışını yapalım. İçeri yatak koyabiliriz. İki tane yatağım var. Onun dışındaki şeyleri sonra bulalım.
Tamam.
Bayağı şey toplamıştık en son. Aa, burada
Videoyu bitirelim mi?
olur.
Hadi, neredesin?
Bekle.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Kaç like gelsin bu video?
<laughs>
Kaç like gelirse devamını çekelim. Evet. <laughs> Bir şey demeyeceğim.
Bence şey, kaç dakika en fazla kaç dakika?
İki tane köylü yerde yatıyor.
Bence şey abone kadar şey olsun.
Arkadaşlar 19 tane.
Takipçi gelsin. Aman takipçi <laughs> gelsin.
<laughs>
Beynim yaktı benim. Abone kadar like gelsin. Yoksa devam çekemiyorum.
Tamam, ben bu goleme bir kere vurayım bari senin için.
Nerede golem? Aha vurdu. Seni izleyeceğim. Yardım edin.
<laughs> Bugün görüşürüz.